Kandıra'da yaklaşık otuz yıldır lezzet ve kalitesiyle adından söz ettiren Mavi Köşe ikinci şubesini Kandıra Hizmet Yolu üzerinde açarak size bir adım daha yaklaştı.
Bilindiği üzere Milliyetçi Hareket Partisi'nin on birinci olağan kurultayı Cumartesi günü, yirmi bir Mart Cumartesi günü yapıldı. Nevruz'un, baharın kutlanışı, baharın gelişiyle ilgili aynı güne denk gelmesi hesabıyla kurultayımız gerekli şekilde coşkulu geçti. Kocaeli Teşkilatları elli üç otobüsle ilk defa bir organizasyona bu kadar yoğun bir katılım sağladığı organizasyon. Oradaki coşku, kalabalıklık, inanın yedi Haziran'da Milliyetçi Hareket Partisi Türkiye'de başaracağının bir göstergesiydi. Oradaki insanların gözündeki heyecan çok önemliydi. Oradaki dünyaya verilen mesaj da çok önemliydi. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı'nın tekrar seçilmesi ve o kürsüde yaptığı konuşma çok anlamlıydı. Oradan alması gereken mesajı ben tüm dünyanın, tüm Türkiye'nin aldığı kanaatindeyim. Evet, Türkiye çok sancılı bir süreç içinde. Biz de şunu söylüyoruz. Bugün Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli Teşkilatları, Ülkücü Camia, Milliyetçi ve Ülkücü Camia hep şunu söyledi. Rahatsız olan herkesin tek adresi Milliyetçi Hareket Partisi. Evet biz varız, evet biz buradayız. Hani hep bu tür olaylar gerçekleştiğinde nerede bu ülkücüler söyleminin altını dolduruyoruz. Biz buradayız, var olmaya devam ediyoruz. Biz de şunu söylüyoruz Kocaeli kamuoyuna, Türkiye Cumhuriyeti'ne vergi veren bu vatandaşlarımıza. Bu görüntülerden rahatsız olan herkesin tek adresi Milliyetçi Hareket Partisi ve Ülkücü Camia. yedi Haziran'da bizleri değerlendirin. İnanın o günden sonra benim insanımı rahatsız eden bu tür görüntülerin hiçbir esamesini kimse Kocaeli'de göremeyecektir. Biz bunun sözünü veriyoruz. Biz insanlarımıza geleceğinizin garantisini ediyoruz. Vatan anlamında, ülkenin kırmızı çizgilerinin bölünmez bütünlüğünün sağlanması anlamında tek garantiyi veren siyasi parti Ülkücü Camia Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Biz size geleceğinizin teminatıyız diyoruz. Değerlendirin yedi Haziran'da kafanızı karıştıran, rahatsız olduğunuz hiçbir görüntüyle karşıla-, karşılaşmayacaksınız. Mart dört Nisan arası on bir günlük Milliyetçi Hareket Partisi'nin tüm milletvekili aday adaylarının programı Milliyetçi Hareket Partisi S K M Başkanlığı tarafından çıkarıldı. Bu yarın itibariyle başlayacak olan bu program üç Nisan tarihinde bitecek. Tüm milletvekili aday adaylarının hangi günlerde nasıl program yapacağı Plan ve program altına alındı. Tüm ilçe başkanları toplantısı yapılarak bildirildi. Tüm milletvekili aday adaylarıyla toplantı yapılarak bu programlar kendilerine takdim edildi. Bu on bir günlük sınav milletvekili aday adayları için çok önemli bir sınav. Bu on bir günlük çalışmanın raporu da Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Sayın Doktor Devlet Bahçeli'ye tarafımızdan iletilecektir. Tabii bu gittiğimiz yerlerde de tamamen ilk hedefimiz muhtarlarımız. Muhtarlarımızın Milliyetçi Hareket Partisi'nin muhtarlara verdiği önemi anlatan programlarda, bu çalışmalarda anlatılacak.